Bakımlarını yapalım da boya badanaya adam gelsin. He. Yani güçlendirme. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.
Oo, haydi başkanlara bak. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Selamünaleyküm. Kaldırım çalışması da başladı Allah'ın izniyle.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Nasıl?
Baş...
Şişe var, bir de şişe sağlıyor. Bunu benim görüşüme nasıl maaş verecek?
Abi ben bu arada geliyorum bu arada.
Yeter ki elinden kalksın. Karanlıkta taş ocağını oradayım.
Ya iyi orada. Kolay gelsin. Sağ olun. İyisiniz inşallah.
Biz iyiyiz, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Allah Bizler de iyiyiz. Nasılsınız? İyi Allah. Abi sporu maşallah hiç kesmeden devam ettiriyor. Merhaba abi. Ama var ya acayip güzel. Kışın ortasında gölge aranır mı? Bak kışın ortasında gölge arıyor ya. Evet. Ama sonu hayır olur inşallah. İnşallah. Hayırlı yukarıdan aşağı kaldırımı söküyorlar. Biraz da burada az uğraşacağız sonra kurtulacağız. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun inşallah.
Allah iyilik versin. Peki. Hadi hayırlı günler cümleden. Şimdi adam seni bulur bu devirde nerede öyle? Seni kaybeder mi bu?
Adamı alayım geleyim. Asıl kulağım şimdi değil geleyim.
Seni ne kaybettim diye çatladı ya. Evet. İnan var ya. Seni arıyor ya. Senin için deli oluyor. Daha ne istiyorsun Allah'a şükür.
Seni arıyorum arıyorum yok.
Bana bak, ihtiyarlıkta ne para ne pul.
Aa, Erol söyledi ya.
Allah seni bundan eksik koymaz. İyi hadi hayırlı günler. Hadi işi diken işte.